Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda Facebook ismimizi nasıl değiştiririz bunu sizlere çok sade, çok net bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Lafı fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim. Facebook'u açıyoruz arkadaşlar telefonumuzdan. Açtıktan sonra ana sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Burada sağ en üstte bakın üç tane çizgi var. Buraya tıklıyoruz. Ardından aşağı iniyoruz. Bakın burada ayarlar ve gizlilik var. Bu bölüme tıklıyoruz. Ardından bu açılan yerde ayarlara tıklıyoruz. Burada hesaplar merkezine daha fazlasını gör yazısına tıklıyoruz. Ardından burada profiller var. Profillere tıklıyoruz. Ben de mesela iki tane profilim var. O hangisini değiştireceksem ismini onu seçeceğim. Ben burada üstte bulunanı e, ismini değiştireceğim. Ad kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan adım adıma mesela şey yapacağım. Tekno Bilgi Köşesi yapacağım. Kanalın ismini yapalım mesela Tekno. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyelim ki ben bu ismi yazdım. Sonrasında tekrar değiştirebiliyor muyum? Değiştiremiyorum. Bakın aşağıda ne yazıyor? Adını değiştirirsen altmış gün boyunca tekrar değiştiremezsin diyor. E, değişikliği gözden geçir diyorum. Burada iki tane ad göstermiş. Köşesi Tekno Bilgi yazmış ama ben Tekno Bilgi Köşesi olsun diyorum. Mesela üsttekini seçiyorum. Ardından değişiklikleri kaydet diyorum. Ve bekliyorum hocam. Ve artık e, Facebook ismim Tekno Bilgi Köşesi olarak değişti arkadaşlar. Hemen kontrol yapalım. Görmüş olduğunuz gibi profile geldiğim zaman Tekno Bilgi Köşesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Bu şekilde Facebook ismimizi değiştirebiliyoruz. Umarım Facebook isim değiştirme videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.